Evet, günaydın arkadaşlar. Günlerden bugün Cuma günü neredeyiz? Setur Marina'dayız. Marina'da Marina müdürümüzle birlikte, Süleyman Bey'le birlikte, bir de organizasyonu düzenleyen Çetin Bey'le birlikte.
Çetin Kent. Çetin Kent.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel bir şey. Herkes böyle merakla bakıyor. Diyor ki ne var ne yok, bu tekneler niye geldi? Biraz bahseder miyiz bugünün anlamı için?
Tabii tabii. Ben Balıkesirliyim aslında. Çocukluğum Körfez'e geçti. Çok büyük bir hayalim vardı. Hep İzmir'de yaşıyorum ben. Göcek'te, Marmaris'te yat yarışlarına giriyoruz falan. Ama memleketimizde hiç böyle bilinen bir spor değil. Ayvalık'ı da biliyorum ama arkadaşlarım da biliyorum ki fazla bilmiyorlar yelkenciler, yatçılar. Ya dedim böyle bir şey yapacağız, böyle bir hayalim var. Tamam, hep beraber giriştik. Süleyman Bey, Setur Marinas, Ayvalık çok destek oldu sağ olsun, onlar olmasa zaten yapamazdık.
Koç grubu. Hı.
Müthiş biçimde keyif aldı tekneciler. Çünkü tarih var, mimari var, mitoloji var, zeytinyağı var, gastronomi var.
Her şey var. Hı.
Ayvalık'ta şimdiye kadar yapılmaması bile büyük şeydi, eksiklikti.
Eksikti. Hı.
Koca koca teknelerle geldik. Her biri 10 ton, 15 ton büyük yelkenliler.
Belli oluyor, bakar mısın? Gözümüz şey oldu böyle, güzel oldu.
Yani görsel olarak da müthiş doyurucu kareler vereceğimizi düşünüyorum. Havada biraz sıkıntımız var ama ben ona şey diye bakıyorum. Hani teknelerle geldik, yaklaşık 8 aydır yağmayan yağmuru bir günde yağdırdık, <laughs> bereketle geldik diye.
Hoş geldiniz. Hı.
Tekrar ev sahipliği için Süleyman Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Kaç gün sürecek müdürüm?
4-5 Ekim diye planladık ama biz 30 Eylül'den itibaren buraya geliş, çünkü 60 mil öteden geliyoruz, Çeşme'den geliyoruz.
Nerelerden gelenler var?
Foça'dan gelen var, ta Bozburun'dan gelen var, İstanbul'dan gelenler var, Çeşme'den gelen arkadaşımız çok. Yaklaşık 12-13 saatlik bir yol. Hani denizde de böyle hemen 2 dakikada gidilecek mesafede çok güzel olacak.
Güzel bir etkinlik olacak Ayvalık'ta. Hem görsel açıdan.
Müthiş kareler yakalayacaksınız.
Evet.
Güzel de bir rüzgar bulursak iddia ediyorum şimdiye kadarki en güzel yat yarışı görüntüleri olacaktır.
Süper hocam. Müdürüm ne söylemek istersin? Güzel yani böyle.
Şimdi Ayvalık çok özel bir yer tabii.
Hı?
Hem coğrafisiyle hem mimarisiyle hem kültürüyle. Ayvalık'ta yapılmamış olan bir işi yapmaya çalışıyoruz esasında. Biz Çetin Bey'le beraber bir hayali ortak hayali haline getirdik. Şimdi
Harika ya.
Sağ olun, sağ olun.
hedef haline getirdik ve hafta sonunda inşallah gerçeğe dönüştürüyoruz.
İlk defa oluyor değil mi müdürüm?
Bu boydakiler ilk defa oluyor.
Bu boyutta ilk defa, eskiden start verilmiş, Midilli'ye gidilmiş, küçük tekneler hep var ama bu boyda Türkiye'nin en iyi yarış teknelerinden birkaç tanesi var aramızda.
Küçükler vardı. Hı.
Onlarla yapılmış ilk yarış ve Ayvalık Yat Yarışı diye tescilli bir isim halinde ikincisi, üçüncüsü ileride inşallah geleneksel hale getiririz. Hayalimiz o inşallah.
Süper.
Harika bir etkinlik olacak. Ayvalık zaten bu gibi etkinliklerin yapıldığı ve tribünü çok güzel olan bir yer. Yani bu etkinlik eğer ki koy içinde yapabilirsek, rüzgar da müsaade ederse, Çamlık'tan izlenebilen, Cunda'dan izlenebilen, Ayvalık merkezden izlenebilen, o yelkenler açıldığı zaman herkesin dikkatle baktığı ve keyifle baktığı bir organizasyon olacak bu. Bir diğer faydası da var, onu da söyleyeyim. Bu aslında bir sosyal sorumluluk projesi haline dönüştü. Etkinlikte elde edilecek olan bütün gelir Türkiye Eğitim Vakfı yararına, Ayvalık'taki ihtiyaç sahibi öğrencilerin destekleneceği bir fon yararına yapılıyor ve ona bağışlanıyor, ona aktarılıyor.
Bu da çok güzel.
Bu da işin esasında bonus tarafı diyelim.
Evet, kreması, hatta kimsenin duymadığı, sonradan açık Açıklayacağımız bir şeyi de sizin kanala özel söyleyeyim.
Buyurun. Hı.
Şu ana kadarki yatırılan kayıt ücretleriyle gelirlerle 10 lise öğrencisinin bir senelik şeyini karşıladık şu anda. TEV bursunu.
Ne kadar güzel.
İnşallah daha da olacak. Bağışlar devam ediyor çünkü.
Çok güzel. O zaman adım adım biz de takip ediyoruz.
Yani bir adımla birçok hedefe
Ekiple birlikte dronlarla çekim yapacağız. Buyurun.
Tabii tabii.
ulaşıyoruz aslında. Hem Ayvalık'ta olmayan bir etkinliği yapıyoruz. Ayvalık'ın marka değerini arttırıyoruz. Ayvalık'ın turizm sezonuna katkı sağlıyoruz ve bir yandan da öğrencilerimize katkı sağlıyoruz.
Şu anda yaklaşık 40-45 kişi Ayvalık otellerine dağılmış durumda. Dün akşam yaklaşık 100-150 kişi restoranlara dağıldık. Hani bir şekilde ucundan evet sezon kapandı derler ya, Ekim ayı geldi artık ama sezonu biraz daha uzatmak için hasat şenlikleriniz var, çok güzel bizim yarış var.
Bir de turizmi canlandırıyoruz değil mi müdürüm? Gerçekten.
Biraz daha Ekim'i alabilirsek sezona Ayvalık için de müthiş şeyler olacak.
Süper olur. Kış sezonu böyle uzamış gider.
Müthiş, müthiş.
Bakar mısın şu şimdi Setup Marina gerçekten böyle Ayvalık'a bir renk kattı.
Müthiş, müthiş.
Muhteşem oldu böyle.
Vallahi katkıları.
Geç bile kaldı. Şimdi gittiğimiz zaman Marmaris'e gidiyorduk. 3 tane marina var. Çeşme'ye gidiyorduk. Yani burada da böyle ben çok hoşuma gitti. Bütün restoranlar var, kafeler var.
Harika.
Harika. İyi ki varsınız.
Harika.
O zaman biz adım adım takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Pazar günü ödül töreni var.
İnşallah ödül töreninde DJ Geveze kardeşim var. O gelecek. Töreni ona sunduracağız.
O da özel bir açıklama oldu.
O da özel bir açıklama oldu. <laughs> Ya başkalarını anlatacak sürpriz kalmadı ama <laughs> Turan Bey sizin adınıza teşekkür ederiz.
Sağ olun. Abi biz teşekkür ederiz.
Kanalınıza da çok sağ olun.
Gerçekten. İyi ki varsınız müdürüm.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Herkesi bekleriz.
Görüşmek üzere. Saygılar.